Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşı zorunlu olmayacak dedi. Peki işverenler çalışanlarına koronavirüs aşısı zorunluluğu getirebilir mi? İşveren çalışanını aşı yaptırmayı reddettiği gerekçesiyle işten çıkarabilir mi? İşte hukukçulardan farklı görüşler.
Doğrusu aşının zorunlu olarak yapılmasından yana değiliz.
Çalışıyor musunuz?
Evet, dükkanımız var. Ya aşı olmalarını zorunlu tutarım tabii ki çalışan personelimi yani.
İş yerinizde aşı yaptırmıyor diye çalışanınızı işten çıkartır mısınız?
Gerekirse tabii yani.
Gözler Çin'den gelecek koronavirüs aşısında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşı yaptırmak zorunlu değil dedi ama yepyeni bir aşı tartışması başladı. Aşı yaptırmamak işten çıkartılma sebebi sayılır mı?
Kanuni bir düzenleme olmadıktan sonra kimseyi aşı yapmaya mecbur bırakamazsınız.
Bu yargı kararlarıyla şekillenecek tabii ki.
Bu hastalık bulaşıcı bir hastalık. Yani siz, kişinin sadece kendisiyle ilgili bir hastalık değil.
Salgınla mücadelede en etkili yöntem ülkemizde de uygulanacak korona aşısı gösteriliyor.
Aşı olmayanlar işten çıkartılsın mı?
Yani kendi tercihleri, böyle bir zorlama olunmaması gerekiyor.
Siz aşı olacak mısınız?
Ben olmayı düşünüyorum.
Çin'den aşılar henüz gelmedi ama çalışanlar arasında aşı olmazsam işimden olur muyum endişesi başladı.
Bu durumda tazminatsız şekilde eğer işten atılırsa işçi işe iade davası açabilir.
Hukukçulara göre iş yerinde aşı zorunluluğu yoruma açık bir konu.
Covid on dokuzda bu salgın hastalıklar kapsamında değerlendirilir ise o zaman işveren de sözleşmesini haklı nedenle feshedebilir.
İşveren veya başka bir işçinin koronavirüs gibi işçinin işiyle bağdaşmayan bir hastalığa tutulması halinde işçi iş sözleşmesini haklı sebeple feshederek kıdem tazminatı talep edebilir.
Bazı hukukçulara göre işe alım ve devamda işveren tarafından aşı zorunlu tutulabilir.
İşveren iş yerinde gerekli önlemleri aldıktan sonra aşı zorunluluğunu da getirirse işçiler aşı olmak zorundadır.
Bu İngilizce bilip bilmemek gibi aşı olmak işveren için işe alımlarda tercih sebebi olabilir.
Hukukçulara göre işveren çalışanını aşıya teşvik edici uygulamalar yapmalı.
Aşı olan işçisine prim verilebilir ya da aşı olmak istemeyen işçisi ücretsiz izne çıkartılabilir.